Güzel ülkemin aydınlık geleceği sevgili öğrencilerim ve onları yetiştiren değerli velilerim. Hepinize merhaba. Artık yüzlük yüzlük kuyruğuna geldik hem. Yani şu anki heyecanım inanın ee, anlatamam sizlere. Dönem başından bu yana saymış olduğum o şafak günleri vardı. yüz yirmi gün kaldı, yüz on dokuz gün kaldı, yüz on sekiz gün kaldı diyorduk yani heyecan hep birlikte. Artık arkadaşlar hayatımızın dönüm noktalarından biri olan o e, L G S sınav süreci artık şurada artık saatler kaldı. Ama inanıyorum ki dünyanın en kolay sınavına, dünyanın en başarılı öğrencileri gireceği için yani bu konuda da vermiş olduğumuz eğitime de güvendiğimizden dolayı kendimize de güveniyoruz. Ben sizlerin her birinizin başarılı olacağını düşünüyorum arkadaşlar. Rabbim utandırmasın, usandırmasın. Değerli arkadaşlar, <clears throat> biliyorsunuz bu virüs süreciyle e, sizlerden ne yazık ki birbirimizden uzak ayrı kaldık. Ama arkadaşlar benim gerek meslekteki ilk yılım olması hasebiyle sizlerle tanışmış olmam, ailelerinizle ve siz kardeşlerimizle e, bambaşka bir bütün oluşturduk arkadaşlar. Yani bu virüs süreci her şeyde bir hayır vardır ama keşke sizlerden daha ayrı kalmasaydık. E, sizlerle yapacak olduğumuz daha çok daha güzel çalışmalarımız vardı. Ama ben sizleri tanımaktan memnunum. Ee, iyi ki sizlerinizin öğretmen olmuşum. Sizler benim kardeşim olmuşsunuz, öğrencilerim olmuşsunuz. Değerli arkadaşlar, <clears throat> bir öğretmenin sizlere bırakabileceği olduğu en güzel bir vasiyetidir diye düşünüyorum. Yani e, bilmiyorum, sizin derslerinizi belki sizlere çok faydalı olamadıysam da hakkınızı helal edin. Ama ilk günden bu yana söylemiş olduğum şu sözümü tekrarlıyorum arkadaşlar. İlk derse girdiğimde hep şunu söylemiştim sizlere. Hayalleriniz nedir? Ve hayallerinizin peşinden koşun diye. Değerli arkadaşlar, bir de hayat boyu kitap okumayı hiçbir zaman için bırakmayın. Ben ne bulduysam okumaktan buldum ve yazmaktan buldum. Bizim sloganımız vardı. Çok yazacağız, çok çok okuyacağız, çok yazacağız, çok çalışacağız diye. Bu üçünü hiçbir zaman için bırakmayın. Gerek akademik anlamda, gerek kariyer, şey, hayatınızı idame ettirme anlamında. Ve inanın çok faydasını göreceksiniz. <clears throat> Hayatınızda ilerleyen süreçte hangi mesleği edinirseniz edin hiç önemli değil. Ama her şeyden önce iyi bir insan olun. Çok okuyun. Kendinizi geliştirin. Unutmayın. Fikirler tüketenlerin değil, üretenlerin eseridir. Bizler fikir üretecek, bu ülkeye katkı sağlayacak bir nesiller olduğunuzu hayal ediyoruz. Bu ümitle sizleri yetiştirmeye gayret gösterdik. Hani şunu diyor olabilirsiniz. Ya hocam klasikleşti artık lafınız, güzel ülkemin aydınlık geleceğiydi. Hayır arkadaşlar, klasikleşmedi. Bu benim stajyerlik öğretmenlik döneminden bu yana kendi içimde oluşturduğum bir ukdeydi. Evet, ülkemizi, vatanımızı, milletimizi, dinimizi çok seviyoruz. Ve biz bu değerlerimizi emanet edeceğimiz bir gelecek var. Bu gelecek sizlersiniz arkadaşlar. Güzel ülkemizden aydınlık geleceği sizlersiniz. Önümüzdeki sene <clears throat> kiminiz Galatasaray Lisesi'nde, kiminiz Aydem'de, kiminiz Server Gazi'de. Fark etmez. Meslek lisesinde olabilirsiniz. Ama hep şunun farkında olun arkadaşlar. Çok okuyun, çok yazın, çok çalışın.
Bunu ilerleyen yıllarda çok daha iyi anlayacaksınız. <clears throat> Ailenizin, çevrenizdeki insanlara karşı, değerlerinize karşı daha iyi, faydalı, nasıl faydalı olabilirim diye düşündüğünüzde hep şunu diyeceksiniz. Ben bir şeyler yapabilirim. Arkadaşlar, hayatta bir şeyler yap- bir şeyler yapabilmenin derdinde olun. Kendinizi bu heyecanla, bu aşkla bir şekilde yetiştirin. İnşallah e, ilerleyen yıllarda yolumuz kesişir. E, atamak nasip olursa edebiyat öğretmeni olarak da sizlere aynı şekilde hizmet etmeye, ışık olmaya çok isterim. Gayret, gayret göstermek isterim. E, bu hep şiir şiir diyordum ya. O uzun uzadıya tadında olmadı kalan o şiirleri, o kıtaları, dizeleri sizlerle birlikte yine okumak isterim. Beraber çalışmak isterim. İnşallah Allah yolumuzu tekrardan kesiştirsin. Sizlere karşı bir hatamız, kusurumuz olduysa gerek ben, gerek diğer öğretmen arkadaşlarım adına hakkınızı helal edin arkadaşlar. Vallahi sizleri çok özledim, yalan yok. Yani hep sizlere evlatlarım diyordum ya. Hani bir ara şey yapmıştınız, bu öğretmen anket yarışmasında e, beni gömmüştünüz de hocam hakkınızı helal edin, helal edin etrafımda dolaşmıştınız ya. Arkadaşlar sizler benim evlatlarımsınız. İyi de olsa kötü de olsa başımın tacısınız. Biz de ülkemin aydınlık geleceği. Hakkım sizlere sonuna kadar helal olsun. Sizler de helal edin. Hep söylüyorum. Bol bol dua edin. Pazar günkü sınavla ilgili olarak da kesinlikle heyecan yapmayın arkadaşlar. Bakın ilerleyen yıllarda çok sınava gireceksiniz. K P S S, A Y T, T Y T, e, nasip olursa T U S <clears throat> vesaire vesaire. Arkadaşlar heyecan insanın en büyük düşmanıdır. Dedim ya videonun başında. Dünyanın en kolay sınavına dünyanın en başarılı öğrencilerini girecek. Ve onu başaracak olan sizlersiniz. Bizler size bu doğrultuda emek verdik. Bizler Adnan Hocam, Serdar Hocam, Merve Hocam, Hatice Hocam, Hülya Hocam, <clears throat> Nadir Hocam, Murat Hocam, <clears throat> Ramazan Hocam, hepimiz sizlere bu doğrultuda emek verdik. Bunun için gayret gösterdik. İnanıyorum, inanıyorum ki başarılı olacaksınız. Yeter ki heyecan yapmayın. Sınava girdiğinizde hep şunu diyeceksiniz. Ya benim bu çözmüş olduğum deneme sınavlardan bunun bir farkı yok. Bilgilerinizi kullanın. Sakin olun, düşünün. Rahat olun arkadaşlar. Yani